Merhabalar. Bugün i-Ders sistemimizde sınıflar kısmını inceleyeceğiz. İlk olarak sınıf ekleme ile başlayalım. Sağ üstte gördüğünüz yeni sınıf ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede oluşturacağımız sınıfın adını seviye ve şube olarak girmemiz isteniyor. Seviye ve şube arasına isteğinize bağlı eğik çizgi veya tire işareti koyabilirsiniz. Sınıfımız başarıyla eklendi. Eğer istersek sınıfımızın adını sınıfın sağında yer alan düzenle butonundan değiştirebiliriz. Sınıfımızın adı başarılı bir şekilde değişti. Şimdi sınıfın ders saatlerini ayarlayalım. Düzenle butonunun yanındaki kitap ikonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede sınıfın hangi günler kaç saat ders göreceğini ayarlayacağız. Sınıf şu anda her gün 7 ders görecek şeklinde ayarlandı. Diyelim ki Perşembe günü etütleri var. Bu sınıfın Perşembe günündeki ders sayısını 9'a çıkartabiliriz. Veya etüt gördükleri için Salı günü dersleri ikinci ders saatinde başlıyorsa sınıfın başlangıç saatini 2 olarak ayarlayabiliriz. Kaydet butonuna bastığımızda ders saatleri başarılı bir şekilde kaydolur. Sınıfımızı silmek istediğimizde en sağda yer alan çöp kutusu ikonuna tıklayınca açılan pencerede sil butonuna tıklarsak sınıf başarılı bir şekilde silinir.